Dört küçük araba. Küçük araba balık tutuyor. Vay canına! Bir kova dolusu balık yakaladılar. Balıklardan lezzetli bir öğle yemeğini nerede yapabiliriz? Bakın, tekerler, küçük arabalar. İçinde mutfağı olan bir kamyonet yapalım. Gidip parçaları arayın. Kırmızı araba top havuzuna dalıyor. Orada ne bulacak ki? Bir ön cam. Mavi araba köprüden geçiyor. Eyvah! Rüzgar kağıtları suya savuruyor. Aa, ne kadar çok çöp var. Küçük araba hepsini temizlemeye karar verdi. Kağıtları sudan çıkarıp topla. Ve çöp kutusuna at. Aferin küçük araba. Bak. Kamyonetin şasisi ve kabini. Oyuncak ayı. Bütün oyuncaklar yerde. Sarı araba oyuncakları düzenleyecek. Oyuncakları raflara koy. Ama futbol topunu nereye koymalı? Sepete. Kitapları rafa koy. Ah, sarı araba iki kapı buldu. Yeşil araba da kamyonetin parçalarını arıyor. Burada hiçbir şey yok.
Eyvah! Traktör ve turuncu araba kavşakta kimin önce geçeceğine karar veremiyor. Trafik lambası bozulmuş. Önce sen git. Ve şimdi de sen. Trafik lambasını tamir edeceğiz. İşte hazır. Yeşil araba kamyonetin gövdesini buldu. Gövdenin içinde mutfak ve servis tezgahı var. Hadi kamyoneti yapalım. Kabin ve şasi. Ön cam. Kapılar. Gövde ve mutfak. Tekerler. Kamyonet hazır. Mavi araba balık dolu kovayı kamyonete koyuyor. Kim lezzetli ve sağlıklı bir öğle yemeği ister? Afiyet olsun küçük arabalar.